Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bu duyuruyla beraber Kasım celbinde askere gitmek isteyen arkadaşlar muhakkak 31 Ağustos'a kadar işlemlerini gerçekleştirecekler ve bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra askerlik durum belgesinde 27.10.2021 Kasım celbi yazanlar. Öncelikle şu önemli notumuzu hiçbir zaman unutmamanızı istiyorum. Devletimizin askerlik işleriyle ilgilenen bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre, ihtiyaç miktarına göre ne yapıyor? Alım yapıyor. Ve değerli arkadaşlar, bu alım Milli Savunma Bakanlığı ASAL tarafından elektronik ortamda gerçekleşiyor işlemlerimiz ve herhangi bir müdahale olmuyor. Sınıflandırma yapıldıktan sonra tekrar bir değişim olmuyor. Bundan dolayı işlemlerimi yaptığım, kesin şu celpte gideceğim diyemeyiz. Peki TSK'nın size ihtiyacı var mı? İhtiyacı varsa o celpte gidersiniz arkadaşlar. İhtiyacı yoksa sizi nitelik güncellemesini yaptığı zaman bir sonraki celbe ne yapmakta? Aktarmakta. Abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu da likeladığınız için teşekkür ederim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Kasım 2021 celbinin son başvuru tarihi ne zamandır? Şimdi değerli arkadaşlar, eğer Kasım celbinde askere gitmek istiyorsanız son başvuru tarihi 31 Ağustos 2021'dir. Yani 31 Ağustos 2021 tarihine kadar işlemlerini gerçekleştiren arkadaşlar Kasım celbi nitelik sınıflandırma işlemleri içine dahil edilecek ve Kasım celbinde büyük ihtimalle gitme durumları, yani askere alınma durumları gerçekleşecek. Kasım 2021 celbinde askere gidecek yükümlülerin yeri 22 Ekim'de, 22 Ekim 2021 tarihinde seçim ve sınıflandırma sonuçları E-Devlet üzerinden yükümlülere duyurulacaktır. Ve arkadaşlar, sınıflandırılan yükümlüler tekrar sınıflandırma işlemine tabi tutulmayacaktır. 31 Ağustos gününe kadar işlemlerini gerçekleştiren, tüm işlemlerini yapan arkadaşlarımız, işlemlerimizi tamamladıysak eğer bizim sınıflandırma sonuçlarımız 22 Ekim 2021 tarihinde açıklanacak. Eğer size ihtiyacı varsa Kasım celbinde sizi ne yapacak? Gönderecek. İhtiyacı yoksa sizi Şubat celbine aktaracak. Ve değerli arkadaşlar, sınıflandırıldıktan sonra bakın ne diyor? Sınıflandırılan yükümlüler tekrar sınıflandırma işlemine tabi tutulmayacak.
Burada önemli bir şey daha söylememiz lazım. Eğer yedek subay, astsubay adaylığına ayrılmış iseniz arkadaşlar, tabi bulunduğunuz sevk döneminde sınıf okulu ve eğitim merkezlerindeki eğitimlere katılmanız gerekiyor. Eğer bunlardan üçte birine katılmamışsanız o zaman er statüsünde ne yapacaksınız? Askerlik görevinizi gerçekleştireceksiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Birinci kafile yedek subay, astsubay, er erbaş kafilesidir. Birinci kafilede hem yedek subay, yedek astsubay adayları, astsubay adayları gitmekte, hem de erbaş ve erlerin birinci grubu gitmekte. Yani birinci kafilesi gitmekte. Bu arkadaşlar Ekim sonu, yani 25-26 Ekim tarihlerinde sevk işlemlerini yapacaklar. Sevk işlemlerini E-Devlet üzerinden gerçekleştirecekler. Önce anket dolduracaklar. Anketin sonunda il ilçe bazında test merkezleri çıkacak. Bu test merkezlerini bu birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız ne yapacaklar? İşaretleyecekler. Sabah gidip o test merkezlerinde mesai saatleri içinde testlerini olacaklar. Eğer testlerinin sonucu negatif çıkarsa bu süre zarfında, yani 25-26 Ekim tarihleri içinde sevk evraklarını çıkaracaklar. Sevk evraklarını çıkardıktan sonra sevk evraklarındaki son katılış tarihine dikkat ederek askeri birliklerine katılacaklar. Değerli dostlar, son katılış tarihimiz sevk evrağımızda yazacak. İkinci kafile er ve erbaş statüsünde gidecek. Bu arkadaşlar da Kasım sonu, yani 22-23 Kasım tarihlerinde, 22-23 Kasım 2021 tarihinde sevk işlemlerini yapacak. Önce anketlerini dolduracak. Sonra anket sonundan test merkezlerini seçecek. Test merkezlerine giderek testlerini olacaklar ve herhangi bir yere temas etmeden evlerine gelecekler ve sonuçları bekleyecekler. Sonuç negatifse aynı gün içinde sevk evraklarını çıkaracaklar ve sevk evraklarını çıkardıktan sonra orada ilk emirleri görecekler. Son katılış tarihini görecekler. Son katılış tarihinde birliklerine katılacaklar. Yol mesafesine göre bu 800 kilometreye kadar bir gün, 800 kilometre 1600 kilometre arası 2 gündür arkadaşlar. Bu mesafeye göre size yol izni verilecek ve bunu sevk evrağında göreceksiniz ve bu süre sonunda birliğinize katılacaksınız. Ve tabii sevk evrağımızda yol ve iaşe bedellerimizle ilgili bilgiler de var. Bunları da alacağız PTT'den. Ve üçüncü kafileye gelelim. Üçüncü kafile ise gene er ve erbaştan oluşacak değerli dostlarım. Aralık ayı sonunda, yani 20-21 Aralık 2021 tarihlerinde bu arkadaşlarımız anketi dolduracaklar E-Devlet'ten. E-Devlet'te anketi doldurduktan sonra sevgili dostlar anket sonundaki test merkezlerine, seçtikleri test merkezlerine gidip testlerini olacaklar ve test sonucuna göre negatif ise sevk evraklarını çıkarıp askeri birliklerine gidecekler. Yani, üçüncü maddemize gelelim. Şimdi askerlik belgesinde 27.10.2021 yazanlarda bu tarihe kadar ilişki yoktur. Ne demektir arkadaşlar? Kesin ben Kasım celbinde gider miyim? Ne zaman belli olur? Şimdi bunun cevabı üzerinde de duralım. Şimdi arkadaşlar, Kasım ayında kesin askere gideceğiniz son başvuru tarihi olan 31 Ağustos bittiği gün, yani gece 24'ten sonra 01 Eylül günü, yani geceden başlıyor. Askerlik durum belgeleriniz güncellenecek arkadaşlar. Yani 31 Ağustos'a kadar müracaat eden arkadaşlar etti Kasım celbi için. Artık 31 Ağustos'tan sonra müracaat ederseniz Şubat celbine kalırsınız. O zaman biz eğer Kasım celbinde gideceksek 31 Ağustos'a kadar ne yapmamız lazım? İşlemlerimizi tamamlamamız lazım. Bununla ilgili de konuşacağız şimdi birazdan. İşte 31 Ağustos dahil eğer işlemlerimiz tamamlandıysa gece 1 Eylül itibariyle değerli arkadaşlar askerlik durum belgelerimiz güncellenecek. Bir günlüğüne, bir geceliğine bütün arkadaşlar Şubat'a atılacak sistem tarafından ve Kasım celbinde ihtiyaç miktarı tekrar geri çekilecek ve bu güncelleme 1-2 gün içinde tamamlanacak arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 Eylül günü sizler Kasım celbinde kesin gidip gitmeyeceğinizi ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Eğer hala 2-3 Eylül günleri itibariyle 27.10 yazıyorsa askerlik durum belgenizde, o zaman siz kesin Kasım celbinde gideceksiniz. Yazmayan arkadaşlar Şubat celbinde gidecek. Demek ki 1 Eylül gecesi nitelik güncellemesi yapılacak. Güncellemeler 2 ila 3 gün içinde tamamlanacak ve sizler durum belgenizde Kasım 2021 celbinde gidip gitmediğinizi öğreneceksiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, 22 Ekim 2021 tarihinde de hem kafileniz hem de yeriniz belli olacak. Yani sınıflandırma sonuçları 22 Ekim 2021 tarihinde açıklanacak. 9 Ağustos itibariyle Milli Savunma Bakanlığı ne yaptı? Bunu duyurdu. 22 Ekim 2021 tarihinde de Kasım celbinde, yani askerlik durum belgesinde 27.10 yazan arkadaşlarımız 22 Ekim tarihinde kafilelerini ve yerlerini görecek. Eğer yedek subay ve yedek astsubay adayı olarak gidiyorsanız birinci celpte gidiyorsunuz ve gene erbaş ve erlerden birinci kafilede gidiyorsanız birinci celpte, birinci kafilede gidiyorsunuz ve 25-26 Ekim tarihinde ne yapacaksınız arkadaşlar?
işlemlerinizi yapacaksınız. Eğer sınıflandırmanız ikinci kafilede er veya erbaş çıktıysa sizler de 22-23 Kasım tarihlerinde işlemlerinizi yapacaksınız. Eğer üçüncü kafile er ve erbaş çıktıysa sizler de 20-21 Aralık 2021 tarihinde işlemlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz aşağıdan abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, bir başka maddeye geçelim. Soru cevap şeklinde yapalım. Kasım celbinde gitmek isteyenler ne zamana kadar başvurmalı? Değerli arkadaşlar, biraz önce de söyledik. 31 Ağustos tarihine kadar işlemlerinizi yapıp başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Eğer Kasım celbinde gitmek istiyorsanız. Yani birinci olarak öncelikle yoklamanızı yapmalısınız arkadaşlar. Yani E-Devlet üzerinden askerlik yoklaması bölümünden yoklamanızı doldurup aile hekiminize giderek askerlik muayenesi olmak istediğinizi söyleyip muayene olacaksınız. Sonra arkadaşlar yoklamanız şube tarafından kontrol edilip onaylanacak. E-Devlet'te bunu yeşil tik ile göreceksiniz sayfanızda. Bu işlemleri E-Devlet'ten arkadaşlar halledebilirsiniz. Şubeye gitmenize gerek yok. Ve değerli dostlar, yoklama onayı sonrası E-Devlet üzerinden askerlik hizmet tercihi kısmından ay sıralamamızı, ikinci 6 ay tercihi, komando tercihi, ay sıralamaları gibi işlemleri ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Burada bir not size ifade etmek istiyorum, dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu soruları yoklama işlemi sonrası yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İkinci 6 ay, işte komando, ay tercihleri vesaire. Tamam mı? Yaparken de ay sıralaması otomatik olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu sıralamayı tercih edebilirsiniz. Karşınıza Eylül, Ekim, Kasım şeklinde bir sırayla çıkacak. Oradaki sıralamayı da kabul edebilirsiniz. Oradaki Eylül'e takılmayın arkadaşlar. Bu bir sıralama şeklinde geliyor. Bu sıralamayı tercih edebilirsiniz. Ayların yerini değiştirsek bile, diyelim ki değiştirdik. Burada arkadaşlar unutmayın, asıl olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacıdır. Bize hangi celp ve ayda ihtiyaç duyuyorsa o celp ve ayda bizi alacaktır. Bundan dolayı oradaki ayları değişmemizin de çok büyük bir etkisi yoktur değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Milli Savunma Bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre bizi askere alacaktır. Kesin olarak ben Kasım celbinde giderim de bu yüzden diyemiyoruz. Bizi Şubat celbine de atabilir. Geçtiğimiz celplerde bunları gördük. Tecrübeli arkadaşlardan da sorabilirsiniz. Eski videolarımızı da izleyebilirsiniz. Orada bunlarla ilgili bilgiler de verdik. O açıdan değerli arkadaşlar, burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı ön planda. Özellikle ikinci 6 ay kalma durumu askerdeyken komutanların sizin hakkınızdaki disiplin notu, sicil notuna göre şekillenecektir. Siz askerdeyken İsterseniz bu ikinci 6 ayı tercih edin, isterseniz etmeyin. Orada karar verdiğiniz zaman komutanlarınızın sizin hakkınızdaki sicil notuna göre, değerlendirmesine göre alınıp alınmayacağınız ortaya çıkacaktır. Peki değerli arkadaşlar, sevk belgemizi nasıl alacağız? Değerli arkadaşlar, sevk belgemizi nasıl alacağımız hususuna videomuzun başında çok kısa değinmiştik. Eğer birinci kahveli değilseniz ilgili tarihlerde ne yapıyoruz? Anketimizi dolduruyoruz. Covid testine gidiyoruz. Covid testimiz eğer negatifse değerli dostlar hemen aynı gün içinde sevk evrağımızı alıyoruz ve birliğimize katılış için yola çıkıyoruz. Sevk evrağımızda birliğimize katılış tarihimiz olacak. Orada gideceğimiz mesafeye göre bir veya iki gün yol izni olacak. 800 kilometreye kadar gidiyorsak bir gün, 801-1600 kilometre arası 2 gün yol izni bize verilecek değerli dostlar. Aynı zamanda sevk evrağımızda muvazzaflık özelliğimiz ve sevgili dostlar PTT'den alacağımız yol ve iaşe bedelimiz de olacak. Yani tüm askerlerimize devletimiz yol ve iaşe bedeli veriyor. Eğer PTT Matik kartınız varsa PTT Matiklerden alabilirsiniz. Değilse PTT'nin içine girerek kimliğimizi veriyoruz. Oradaki PTT görevlisi bize paramızı veriyor. Yol paramızı ve iaşe, yeme içme paramızı veriyor. Peki bunu ne zaman alacağız? Sevk evrağımızı çıkardıktan sonra. Arkadaşlar sevk evrağınızı çıkarmadan bu para hesabınıza yatmaz. Onun için gidip de PTT'yi meşgul etmeyin. Sevk evrağınızı çıkardıktan sonra gidip alıyorsunuz. Gittiniz, baktınız ki henüz yatmamış, hiçbir problem yok. Askerlik dönemi içinde de birliğinizin içinde sizin PTT şubeleri olacak. Birliğinizin içinden de bu parayı alabilirsiniz arkadaşlar, yatmadıysa. Peki anketi nasıl dolduracağız arkadaşlar? Anketi de değerli dostlar E-Devlet üzerinden eğer yedek subay, astsubay adayıysak yedek subay, astsubay sınıflandırma butonuna tıklayarak, er olarak gidiyorsak er sınıflandırma butonuna tıklayarak E-Devlet şifremizi, TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi girerek E-Devlet'e giriyoruz. Askerlik işlemleri bölümümüzde değerli arkadaşlar er sınıflandırma butonu veya yedek subay, yedek astsubay butonuna tıklayarak oradan anket karşımıza çıkıyor ve ankette bizi değişik sorular karşılıyor. İşte ateşiniz var mı? Ailenizden COVID-19 tanısı olan var mı? Son 14 gün içinde hastaneye yattınız mı? Ailenizden son 14 gün içinde hastanede yatan var mı? Yurt dışından son 14 gün içinde ailenizden bir yakınınız evinize geldi mi gibi sorular var. İşte solunum güçlüğü çekiyor musunuz gibi sorular var. Bu sorulara evet veya hayır diye cevap veriyoruz. Anketin sonunda değerli dostlar test merkezleri yer alıyor. Bu test merkezlerini seçiyoruz. İl ilçe test merkezleri. Bize en yakın olanı seçip gidip hemen o test merkezinde testimizi oluyoruz. Eğer test sonucumuz Negatif çıkarsa o zaman sevk evrağımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Değerli dostlar, testimiz 3 ile 12 saat arasında genellikle çıkmakta. Bu süre 48 saate kadar da sürebilir. Bu test merkezinin yoğunluğuna göre ne yapıyor? Değişiyor. O yüzden arkadaşlar siz test olmaya gittiğinizde oradaki arkadaşlara ne zaman bu sonuç çıkacak bunu muhakkak ne yapacaksınız? Soracaksınız ve eve hiç kimseyle temas etmeden geleceksiniz ve test sonucunuzun çıkışını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Test sonucunuz çıktıysa E-Devlet üzerinden e-Nabız sitesinde tahlillerin bölümüne tıklıyorsunuz. Orada COVID-19 sonucum var. Tıklıyorsunuz ve oradan negatif olup olmadığını görüyorsunuz. Eğer negatif ise değerli dostlar hemen aynı gün içinde sevk evrağımızı ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Çünkü duyuru bize bunu emrediyor. Dolayısıyla sevk evrağımızı çıkardıktan sonra sevk evrağımızdaki emirlere göre hareket ediyoruz. Test sonucumuz pozitif çıkarsa ne olacak? Sevgili dostlar, test sonucumuz pozitif çıkarsa biz karantinaya alınıyoruz ve geçici erteliyoruz. Geçici erteli ne demek? O celp veya sevk döneminde askere gidemiyoruz demek. Geçici olarak bekliyoruz demek. Peki biz ne zaman gideceğiz? Bir sonraki celp veya kafilede gideceğiz. Yedek subay ve yedek astsubay adayları sadece birinci kafilede gidebilmekte arkadaşlar. Er ve erbaş statüsünde gidiyorsanız, er ve erbaş statüsünde testi pozitif çıkan arkadaşlar ne yapacaklar? Eğer Ekim sonu gidemezlerse bu defa Kasım kafilesiyle, yani ikinci kafileyle ne yapacaklar? Gidebilecekler. Dolayısıyla testimiz pozitif çıkarsa biz geçici erteli olacağız arkadaşlar. O zaman değerli dostlar tekrar edersek, Kasım celbinde askere gitmek isteyen arkadaşlar 31 Ağustos'a kadar muhakkak işlemlerini yapacaklar. Özetlersek E-Devlet'ten askerlik yoklamasını yapacak, muayenesini aile hekiminden olacak, askerlik hizmet tercihini ve ay tercihlerini yapacak ve 22 Ekim tarihini bekleyecek. 22 Ekim tarihinde sınıflandırma sonuçları açıklanacak ve bu tarihte sevgili dostlar hangi sınıf ve hangi kafilede gideceğini görecek. Eğer birinci kafile çıkmışsa sevgili dostlar o zaman ya yedek subay, astsubay ya da er erbaş birinci grupta gidiyor demektir ve işlemlerini de Ekim sonunda, yani hemen hatırlayalım, Ekim sonunda ne yapacak? 25-26 Ekim tarihlerinde sevk işlemlerini gerçekleştirecek değerli dostlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Aynı zamanda like atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler sunuyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.